Merhaba, Sermaye Piyasası Lisanslama Kurumu tarafından yapılan sınavlar için geçmiş dönem lisanslama sınavlarının sorularına nereden ulaşabilirim derseniz spl.com.tr sayfasında sınav bölümü altında geçmiş döneme ait 2014 ve öncesine ait soruları bulabilirsiniz. Sitede yazan açıklamada 19-20 Aralık 2014 tarihi ve sonrasında kağıt ortamında düzenlenen lisanslama sınavlarına ilişkin sınav soru ve cevap anahtarları yayınlanmamaktadır. Belirtilen tarihten önce yapılan sınavlara ilişkin soru ve cevaplar aşağıda yer almaktadır. Burada da belirtildiği üzere 2014 yani 2015 ve sonrasındaki sınavlara ilişkin sorular yayınlanmamaktadır. Bazı sınava giren insanlar internet ortamında bu soruları yayabilmektedir. Ancak bu yasak olmakta olup bu konuda ceza bile alma durumu vardır. Sınava çalışırken bu arkadaşların paylaşmış olduğu sınav sorularına göz atabilirsiniz. Bunlar internet ortamında Facebook veya başka mail gruplarında yer almaktadır. Sınava çalışma açısından buralardan faydalanabiliriz. Herkese sınavlarında başarılar dilerim.